Dostlar selam. Bugün Unreal Engine beş içerisinde Spline kullanarak kendi yollarımızı nasıl oluştururuz bunu göstereceğim. Tabi bunu kullanabilmek için ilk önce bir landscape'e ihtiyacımız var. Landscape olmadan biz bu spline'ı kullanamayız. Static mesh'in üzerine yerleştiremeyiz bu spline'ı. Çünkü kullanacağımız tool landscape'in tool'u arkadaşlar. Yukarıdaki selection modu landscape olarak değiştiriyoruz. Kısa yolla zaten sağda yazıyor. Shift iki kısa yoluyla da <clears throat> ulaşabilirsiniz. Buradan Manage kısmına geliyoruz. üç adet sekme var. Sculpt, Paint, Manage. Buradan Manage kısmına geliyoruz. Buradan Spline'ı seçiyoruz. Spline'ı seçtikten sonra Viewport'umuzda, ekranımızda C T R L'ye basılı tuttuk. Mouse'un sol tıkı ile bir ikon oluşturduk burada. Landscape ikonu. Devamında C T R L'ye basılı tuttum ve spline'ı ne tarafa doğru ilerletmek istiyorsam mouse'un sol tıkına bastım. Şimdi iki tane ikon, iki tane ikonun arasında da yeşil bir alan oluştu. Bu, e, yeşil alana tıkladığımızda, bu ikonlara tıkladığınızda bu işlemi gerçekleştiremezsiniz, bilginiz olsun. Bu yeşil alana tıkladığınızda Details kısmına geldiğinizde sağ tarafta Landscape Spline Mesh kısmı var. Böyle bir yazı yazacaktır. Spline Mesh kısmında element ekleyip index sıfır adlı bir element oluşturduk. Devamında burada bir mesh kısmı var. Biz buraya static mesh atıyoruz. Static mesh dışında bir şey atayamıyoruz. Bu static mesh atı-, atadığımız kısım da bizim yolumuzun static mesh'i oluyor. Ben önceden bir paket indirmiştim. Bir orman paketi. Burada, e, bir yol static mesh'im var benim. Peki biz bu yolu nasıl devam ettireceğiz, nasıl uzatacağız, nasıl dallandıracağız, budaklandıracağız veya nasıl birbirine bağlayacağız? Şu şekilde. İsterseniz bu taraftaki ikona tıklayın, istiyorsanız sağ taraftaki ikona tıklayın. Sağ taraftaki ikona tıkladım. Sağ tarafa doğru devam ettireceğim yolumu. C T R L'ye basılı tuttum. Mouse'un sol tıkıyla istediğiniz yöne tıklayıp yola açı verip devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde. Devamında peki ben bu yolu dallandırmak, budaklandırmak istiyorum. Mesela örnek olarak ben bu yoldan burayı ikiye ayırmak istiyorum. Buradaki ikona tıkladınız, C T R L'ye basılı tuttunuz. Ne tarafa doğru ikiye ayırmak istiyorsanız tıkladınız ve yolunuz ikiye ayrıldı. Devamında ben bu yolun sola da gitmesini istiyorum dediniz. Tıkladınız gene aynı yerden C T R L'ye basılı tuttunuz, sol tarafa doğru tıkladınız ve yol tekrardan bu tarafa doğru bölündü. Peki devamında ben bu yolları mesela birleştirmek istiyorum dediniz. Şu şekilde yapıyoruz. Gene buradan uzattınız abi. C T R L'ye basılı tuttum, devam ettirdim, yolumu döndürdüm, döndürdüm. Ben bu yok iki yolu birleştirmek istiyorum. Bu ikon seçiliyken C T R L'ye basılı tutup diğer ikona tıkladığınız zaman bu iki yol birleşecektir. Ee, kısaca yol böyle oluşturuluyor. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kısa ve öz tuttum videoyu. Umarım işinize yaramıştır. Ee, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve e, istediğiniz bir video tarzı varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mutlaka çekerim videosunu. Ee, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.